Arka kedi yolu perdemiz manuel çalışabilen. Çalıştıralım. Yine ağır sahne rayından oluşturduğumuz. Bekle. Ön sahnemiz siyah blackout kumaş. Motorlu. Bir adet sahnemiz için uzaktan kumandamız var. Bir adet de projeksiyon perdemiz için var. Sahne perdemizi durduruyoruz. Sahne perdemizi açıyoruz. Haricen bir de 5 metreye 4,5 metre projeksiyon perdesi motorlu.
Sonra kocaman.
Projeksiyon perdemizi kapatabiliyoruz. Yine aynı şekilde arka kulis perdemiz manuel olarak açılıp kapanabiliyor. Arka kulis perdemizi açalım. Kadir Usta açar mısın?
Uzaktan kumandalı. Kadir Usta.
Kulis perdesini açar mısın?
O da monitör uzaktan kumandalı.
Ses kontrollü. <laughs>